Selamlar, merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, Age of Empires Mobile serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün sizlere ikinci kaynak toplama rehber videosuyla geldim arkadaşlar. Bugünkü videomuza konuk olan komutanlarımız, birinci komutanımız arkadaşlar diyorken ikinci ve diğer komutanlarımız Kleopatra, Yi Sun-shin ve Kral Derek arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yine temel yeteneklerinden öne çıkan özellikleri, kademeli yetenek gelişimleri ve basit yeteneklerden bahsedeceğim. O yüzden sizlere burada daha fazla tutmadan videoya geçiş yapıyorum. Şimdi arkadaşlar Diobacımızın toplama verimliliği rehberine hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Şimdi genel olarak bu birlik tamamen kaynak toplama odaklıdır ve savaşta kullanılmaz. Kumandan komutan seçimi önemli değildir. Ancak Diobacımız ve Büyük Darius genellikle sabit komutanlar olarak önerilir. Şimdi bunun bir de diğer seçenekleri var arkadaşlar. Yani bu birliğe alabileceğimiz diğer komutanlar Kleopatra, Yi Sun-shin veya Kral Derek. Eğer bu komutanları başka bir birlik için P V P'de kullanıyorsanız mor toplama komutanlarını da tercih edebilirsiniz. Şimdi Dio bacımızın temel yeteneği ne diye soracak olursanız arkadaşlar, pasif bir yetenek olup tüm kaynaklar için toplama hızını arttırır. Gün içerisindeki belirli miktardaki ilk kaynak bir buçuk katı oranında bonus sağlar. Bu komutanımızın öne çıkan özelliği ise arkadaşlar kaynak verimliliği yıldız seviyesi arttıkça yükselir. Fakat diğer kaynak komutanlarında bu durum görülmez. Şimdi kademeli yetenek gelişim kısmına değinecek olursam, yani yıldız bastıkça ne gibi yetenekleri gelişiyor? Şimdi birinci kademede arkadaşlar birlik yükü yüzde yirmi artıyor. Yani şuradayken. Üçüncü kademede bonus kaynak sınırı bir milyon artar. Kaynak bonus oranı bir buçuk katından iki katına çıkar. Toplama sırasında saldırıya uğradığında yağmalanan kaynağın yüzde otuzunu azaltır. Beşinci ve son kademe ise arkadaşlar bonus kaynak sınırı bir milyon daha artar. Bonus kaynak oranı iki katından iki buçuk katına çıkar. Kumandan yeteneğine bir buff eklenir. Fakat Diobacımız savaşta kullanılmadığı için bu buff'ın bir önemi yoktur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim komutanımızın basit yeteneklerine.
Arkadaşlar sarı yetenek isteyenler için, yani sekiz bin gümüşe alınan sarı yeteneklerden kaynak nakliyatı ve talih kuşunu alabilirsiniz. Sarı yeteneği harcamak istemeyenler için, yani ben sekiz bin gümüşümü vermek istemiyorum diyenler için arkadaşlar seri toplama ve verimli hasat tercih ediliyor. Şimdi yeteneklerimizin açıklamalarına gelecek olursak, talih kuşu pasif bir yetenek olup tüm kaynaklar için toplama hızını arttırır. Başarılı bir toplamadan sonra fazladan kaynak sağlar. Bir diğer ikinci kaynak nakliyatı ise arkadaşlar pasif bir yetenek olup tüm kaynaklar için toplama hızını arttırır ve ekstra olarak birlik yükünün kapasitesini arttırıyor. Şimdi mor yeteneklerimizden verimli hasat ve seri toplama için ise arkadaşlar bu iki yetenek tüm kaynaklar için toplama hızını arttırıyor. Evet arkadaşlar, diğer komutanlar için yetenek seçimleri. Kleopatra için talih kuşu ve verimli hasat önerilir arkadaşlar. Sizlere tekrar tekrar açıklamasını yapacağım. Zaten daha demin yapmıştım bu yeteneklerin açıklamalarını. Yi Sun-shin verimli hasat ve organize çekilme. Sizlere organize çekilmeyi açıklayacak olursam pasif bir yetenek olup toplama hızını arttırır arkadaşlar. Saldırıya uğradığında savaş sonrası kayıp birimlerin bir kısmını hafif yaralıya çevirir ve şehre geri dönüş hızını arttırır. Kral Derek için ise arkadaşlar talih kuşu ve verimli hasat öneriyorum. Büyük Darius için ise kaynak nakliyatı ve verimli hasat öneriyorum arkadaşlar. Ama bir dipnot geçeyim sizlere. Büyük Darius P V P için kullanılmaz ve Dioken ile birlikte kaynak toplamada sabit bir tercih olmalıdır. Evet arkadaşlar, gelelim mor komutan alternatiflerine. Kullanabileceğimiz mor komutanlar Baldasi, Caso, Leon, Leo, Nino, Pinus, Ganye ve Narses arkadaşlar. Bu komutanlarımıza yetenek önerisi ise hızlı çekilmeyi öneriyorum. Hızlı çekilme organize çekilme ile aynı işlevi görür. Ancak etkisi daha azdır. Toplama hızını arttırır ve saldırıya uğradığında kayıpların bir kısmını hafif yaralıya çevirir arkadaşlar.
Bu komutanlarımıza yüzük önerisi ise iki tane önerim var arkadaşlar. Birincisi ayçiçeği yüzüğü, ikincisi menekşe yüzüğü. Ayçiçeği yüzüğü başarılı bir toplamadan sonra fazladan kaynak verir. Menekşe yüzüğü ise birliğinizin toplama hızını arttırır. Ama sizlere bir dipnot olarak şunu belirtmek isterim ki yüzükleri hangi komutana verdiğinizin bir önemi yoktur. Son olarak arkadaşlar komutan seviyelendirme ve yetenek ağacı kısmına değineceğim. Seviyelendirme noktasında arkadaşlar yirmi beşinci seviyede ilk basit yetenek açılır. Başlangıç için yirmi beş seviye yeterlidir. Ancak daha sonra benim gibi böyle otuz sekizinci seviyeye çıkarmalısınız. Yetenek ağacı olarak arkadaşlar kaynak toplama hızını ve başarılı toplamadan sonra alınan ekstra kaynağı arttırmaya odaklanmanız yeterlidir. Yani şöyle gösterecek olursam bu toplama hızım, şurası yine toplama hızım ve burası başarılı bir toplamadan sonra kaynak kazancını yüzde beş arttırıyor arkadaşlar. Bugünlük diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki rehber videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın demeden önce eğer sizin de oyunda kafanıza takıldığı kıta tanıtımı olur veya komutan tanıtımı olur veya herhangi başka X bir şey varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. O yüzden sizleri daha fazla tutmadan güzel bir akşam, güzel bir gece diliyorum. Kendinize çok çok cici bakın. Hoşça kalın.